Değerli seyircilerimiz, iyi akşamlar diliyoruz. Hoş geldiniz ekranlarınızın karşısına Manisa Televizyonu ekranında bir gündem özel programıyla da her hafta Perşembe günleri olduğu gibi sizlerin karşısında olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii herhalde bu hafta ve geride bırakmaya hazırlandığımız haftanın en önemli, en tartışılan konularının başında hiç şüphe yok ki İzmir'de, Çanakkale'de, Ayvalık'ta, Balıkesir'de yaşanan sel felaketleri. Türkiye'nin dört bir yanında tabii ciddi bedelleri oluyor ama özellikle büyük şehirlerde yapılaşma problemleri yüzünden çok ciddi afetlere de dönüşebiliyor. Ve Alaçatı'da, özellikle Çeşme ilçesi Alaçatı mahallesinde hortumun etkisiyle görmeye çok alışık olmadığımız görüntülerin yaşanmasıydı. Tabii kuraklık, barajlardaki su oranlarının ve doluluk seviyelerinin giderek düşmesi, yeraltı suları kullanımındaki dengesizlikler, onlar da tam olarak gündem maddelerimiz. İzmir'de ayrıca yaşanan büyük depremin sonrasında kontrollü olarak yıkılan bina yıkımlarında nelere dikkat edilmesi gerektiği gibi pek çok aslında kafamızda soru vardı ve bunları bir uzmanına sorarak netleştirmek istedik. Bu akşam da yaptığımız tam olarak bu, farklı değil. Türk Mimarlar Mühendisler Odaları Birliği Çevre Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Helil İnay Kınay stüdyomuzda bizlerle birlikte. Sayın Kınay, hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Pek çok gündem maddesi sıralamaya çalıştığım gibi hepsini konuşmaya çalışacağız mümkün olduğu kadar özet bir şekilde ama siz zaten çevre mühendisleri olarak İzmir'de bu tip özel gündemlerde biraz daha sansasyonel olaylar yaşandığında mümkün olduğu kadar bilim insanlarının uzmanlık alanınız ölçeğinde neler düşündüğünü, hangi sakıncaları ortaya koyduğunu, hangi konularda uyarılar yapacağını sıklıkla dile getiren bir sivil toplum kuruluşusunuz, bir meslek odasısınız aynı zamanda. Dolayısıyla herhalde son yaşadığımız İzmir seli sadece İzmir'e özgü bir durum değil. Bazen konuştuğumuzda acaba siyaseten mi hani bazı karalamalar yapılıyor denildiğinde biz bu eleştirileri zaten hiçbir zaman üzerimize alınmadık. Çünkü işin tamamen teknik ve mühendislik boyutuyla ilgileniyoruz. Hangi şehirde hangi siyasi partinin yerel yönetimi görev yapıyor o tarafına hiç bakmıyoruz. Şehirleşme anlamında yaşanan sorun, onun çözümüne dair hangi adımların atılması gerektiği tam olarak bizim ilgilendiğimiz konular. Onun için bu akşam da size sormak istiyoruz. Öncelikle İzmir'deki sel felaketinin her seferinde bu boyutlara ulaşıyor olmasının, özellikle belli bölgelerde taşkınların ki can kayıplarına da yol açtı maalesef. 95 yılında hatırladığımız 65 vatandaşımızın yaşamını yitirdiği bir felaket de vardı yine İzmir'de. Temel gerekçeleri, temel dinamikleri neler olabilir? Önce mevcut bir durum analizini yapalım, sonra üzerine neler yapılabilir konuşalım isterim.
Evet, teşekkürler. Öncelikle tabii biz son dönemde çok ciddi şekilde olumsuz çevresel faktörlerle, haberlerle karşı karşıya kaldık ve hayatlar kaybettik. Bir kez daha burada hayatlarını kaybeden bütün vatandaşlarımızın acısını paylaştığımızı aktarmak istiyorum.
Evet. Evet.
Bizler tabii çevre mühendisi olarak meslek alanımız yaşamsal faaliyetlerimizin oluşturduğu çevre problemlerinin çözümüne yönelik değerlendirmeler yapmak. Dolayısıyla aslında yaşamımızı sürdürebilmek için yürüttüğümüz tüm faaliyetlerin planlama aşamasından itibaren olası çevresel etkilerini değerlendirmek.
Doğru. Doğru.
Bu noktada kentlerimizde sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle yağışlarda sel, afet, deprem, kentleşme planlama ile ilgili süreçlerimizde, sanayi, madencilik gibi süreçlerimizde tüm bu konuştuğumuz faaliyetlerin çevresel boyutunun doğru yönetilememesi ya da planlanamaması ile ilgili aksaklıklar var. Bizler de tabii TÜMOM'a bağlı diğer meslek odaları gibi mesleki uzmanlık alanımız kapsamında sık sık kamuoyunu ve ilgili kurum kuruluşları da bu konularda görüşlerimizi paylaşıyoruz, aktarmaya çalışıyoruz. Aslında İzmir'de yaşadığımız süreci de yağış ve yağış sonrasında yaşanan süreci de genel ifadelerle paylaşmak lazım.
Evet.
Ülkemizin her kentinde olduğu gibi.
İstanbul'da ve Ankara'da da çok farklı manzaralarla karşılaşmıyoruz.
Evet.
Bu tarz büyük miktarlarda yağışlar alınca, değil mi? Yani onu vurgulayalım.
Kesinlikle. Biz biliyorsunuz sonbahar aylarını aslında yaz dönemiyle beraber yağışlardaki azalma, kuraklık, özellikle büyük kentlerimizde İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere, evet, barajlardaki doluluk oranları üzerinden yeterli suyumuz olacak mı sorularıyla ve bunun getirdiği iklim değişikliği ve diğer süreçlere yönelik etkileri değerlendirmek üzerine konuştuk.
Tabii. Tüm sonbahar neredeyse tek damla yağış düşmedi ülkemize. Evet. Kaygı duyduk haklı olarak, değil mi?
Ve aslında Aralık ayına geldiğimiz andan itibaren de aşırı yağışlar ve bu yağışların getirdiği sıkıntıları konuşmaya başladık.
Aynen öyle.
Tabii bu noktaya baktığımızda aslında doğal döngü içerisinde gerçekleşen faaliyetler, yağışlar, susuzluk, kuraklık gibi süreçler, bizlerin yürüttüğü kentleşme, sanayileşme, özellikle arazi planlaması, kullanımına yönelik süreçlerdeki yanlışlıklar nedeniyle artık doğanın kendi doğal döngüsünü yürütemediği, dolayısıyla insan eliyle felakete yönlendirdiğimiz, yürüttüğümüz bir yanlışlar silsilesinin sonucunu yaşıyoruz.
İnsan eliyle biz o doğal dengeyi bozduk. O döngüyü de bozduk.
Evet, evet.
Öyle olunca tabii bir bedel ödemek gerekiyordu. Doğa da onun bedelini bize ödetiyor, çok normaldir. Bütün dünyada da böyle. Sadece Türkiye özgü bir durum değil, değil mi?
Çok doğru. Bu tabii genel çerçeveden baktığımız bir nokta.
Hı hı.
Ve meteorolojik faktörler, kentlerde yaşadığımız sorunlara baktığımız zaman özellikle yağışın sele dönüştüğü, hem can kaybı anlamında hem de ekonomik kayıplar anlamında ciddi sorunlar yarattığı bölgelerde planlama ile ilgili hataların olduğu, yanlış yapılaşma, aynı zamanda gelen suyun yönetilemediği, yönlendirilemediğine yönelik altyapı eksikliklerinden kaynaklanan süreçlerin olduğunu görüyoruz. Tabii bir de buna ilave olarak son dönemdeki yağışlara da baktığımızda yağış miktarı, rejimi, sıklığındaki değişiklikler de ilave bir yük olarak geldiğinde aslında yanlış kentleşme politikalarımız kentin yükünü taşıyamadığı, nüfus yükü, üst yapıdaki yükü altyapının kaldıramadığı bir noktada bu olumsuz sonuçlarla bizi karşı karşıya bırakıyor.
Evet, çok haklısınız. Şimdi Bir açıklamanızda suyun toprakla buluşması gerekiyor ve kentlerde yeşil alanlar giderek azaldığı için betonlaşma adeta bir hakim yerleşim planına dönüştüğü için özellikle büyük şehirlerde, 3 büyük metropolde bilhassa İstanbul, Ankara ve İzmir bunu daha çok yaşıyor. Bu durumun ortaya çıkması büyük bir sürpriz değil ve bundan sonraki yağışlarda da benzer şehirleşme planlarıyla, benzer mantıkla bunu göreceğiz. Altyapılarda da eğer eksiklikler varsa ki elbette var, bunların felaket boyutuna ulaşması, can ve mal kaybına yol açması bundan sonraki süreçte de görülebilir dediniz ve neler yapılması gerektiği konusunda bir çevre mühendisi gözüyle, daha bir analitik bir bakışta aslında bazı fikirler paylaştınız. Şimdi hem o tespitinizi hem de neler yapılmasına dönük paylaştığınız fikirleri buradan Manisa Televizyon ekranından da sevgili seyircilerimize aktaralım isterim ben.
Evet, biraz önce de konuştuğumuz gibi aslında insan olarak yürüttüğümüz tüm faaliyetlerde, dolayısıyla sağlıklı, sürdürülebilir bir yaşam için ihtiyacımız olan tüm süreçleri çevre boyutunu da göz önünde bulundurarak, dolayısıyla doğal varlıkların, doğal kaynakların, alanlarımızın kullanımı, yönetilmesi, buna yönelik olası etkilerin değerlendirilmesi noktasında bilim ve mühendislik ışığında planlamak gerekiyor. Sorunun temel faktörü bu. Ve baktığımız zaman kentlerimizde de özellikle biliyorsunuz seyircilerimiz de izleyeceklerdir. Biz yapılaşmayı, birebir hayatımıza dokunan süreçleri, yüksek katlı binalar, yeni yapılaşan alanlar, nüfusun artması süreçleriyle görüyoruz. Oysa kentlere eklenen her nüfus, ki şu anda kentlerimiz, ülkemizde de nüfusumuzun %50'den fazlası kentlerde yaşıyor.
Öyle.
Ve kısıtlı olan,
%30'u hatta neredeyse İstanbul'da değil mi? Neredeyse nüfusun, Türkiye nüfusunun.
tabii ki, tabii ki. Alan kullanımımızı değerlendirdiğimizde kısıtlı olan kaynaklarımız, yaşamımızı sürdürebilmek için havamız, suyumuz, toprağımızı değerlendirdiğimiz zaman kentleşme sürecinde kentler aynı zamanda tüketen konumda, çok ciddi bir şekilde üretimin gerçekleşmediği ve doğal kaynakları vahşice tüketen bir konumda.
Ne yazık ki. Ve vahşice tüketen üstelik.
Burada kentleşme politikalarındaki yanlışlıklar, betonlaşma, gelen nüfus etkisi ancak bu yükün karşılığı olacak altyapı süreçlerinin değerlendirilememesi, yeterli yeşil alanların, sosyal alanların, sürdürülebilir, yaşanabilir, doğayla uyumlu şehirler dediğimiz planlama sürecinin gerçekleşmemesi noktasında aslında biraz önce söylediğim gibi biz kaynaklarımızı kullanamadığımız, yönetemediğimiz, doğru paylaştıramadığımız bir süreçte ki su örneğinden şöyle bahsedebiliriz biraz önce bahsettiğiniz gibi.
Hı hı.
Ülkemizdeki su havzalarımıza, su kaynaklarımıza baktığımızda suyun tüketici, canlı yaşamına ilişkin, tarım ve sanayi gibi sektörlerde kullanımına ilişkin değerlendirmelerde nüfusun en yoğun olduğu İstanbul bölgesi, Marmara bölgesinin aslında su kaynakları açısından en kısıtlı alan olduğunu görüyoruz.
Ne yazık ki öyle. Evet.
Dolayısıyla planlama ve kentleşme sürecindeki alınan politikalar ve değerlendirmelerde de Bunların ortaya konması gerekiyor. Maalesef çevre sorunları ortaya çıktıktan sonra çözümü çok zor olan ya da geriye dönüşü mümkün olmayan sorunlar. Daha ortaya çıkmadan planlama aşamasında bunların değerlendirilmesi ve buna yönelik olarak süreçlerin yürütülmesinin çok önemli olduğunu, bu anlamda da çevre mühendisliği meslek disiplininin gerektirdiği çalışmaların yapılmasının çok önemli olduğunu söylüyoruz. Biz yağışlarda bunu nasıl karşı karşıya gördüğümüzde, karşılaştığımızı değerlendirdiğimiz zaman biz kentlerimizde musluğumuzdan akan suyu içebilmek, sağlıklı suya erişebilmek noktasında hem merkezi hem yerel idarelerin yapmakla yükümlü olduğu çalışmalar var. Ama aynı zamanda biz suyu tüketen bireyler olarak, kişiler olarak bu kaynağın doğru kullanılması, yönetilmesi sürecinde de aslında pay sahibiyiz. Yani sorunun da bir parçasıyız, çözümün de bir parçasıyız. Tüm bu birbiriyle koordineli yapı içerisinde. Bu noktada kentin planlanması, bu kaynakların kente, kentte yaşayanlara sağlıklı, eşit, güvenilir, doğru bir şekilde iletilebilmesi, paylaştırılması ve aynı şekilde bu kaynakların kullanıldıktan sonra doğaya yeniden doğal döngüye bırakılması sürecinde arıtılması ve gerekli süreçlerin sağlıklı bir şekilde işletilmesi, bu döngünün de denetlenerek, olumsuza dönmeden, kaynakların sürekli izlenerek miktarının, kalitesinin yönlendirilmesi gerekiyor.
Paylaştırılması.
Ancak bu noktada özellikle suyun dengesini sağlayan, biraz önce bahsettiğiniz gibi yağışlar su kaynaklarımızı besleyen, toprağımızı, canlı yaşamımızı besleyen doğal bir döngünün sonucu. Ve bu yağışların, bu kaynakları dolayısıyla yaşamımızı besleyebilmesi için toprakla buluşması ve o buluşma ve akış yönü içerisinde önündeki aslında her canlı türünü, her mekanizmayı besleyecek bir süreç doğanın kendi ekolojik dengesi içerisinde var. Bizim yanlış kentleşme süreçleriyle attığımız her beton, her yanlış politika, dere yatağına yaptığımız her yapılaşma, azalttığımız her yeşil alan, ormansızlaşma, tarım alanlarına yapılaşma gibi faktörler aslında suyun doğal yapısını, doğal akışını da bozduğu için yaşamımızı beslemesi gereken hayat kaynağımız olan su ve yağışlar tam tersine doğal döngüsü içerisinde bizim yaptığımız müdahaleler nedeniyle bir felakete dönüşüyor.
Dere yatağına yaptığımız her yapı, ev, evet. 95'e geri dönecek olursak çok acı bir yıldı elbette yine. Yoğun yağışların İzmir'de sele dönüşmesi ve 65 sonra hatta 67'ye de yükseldi sayı yanlış hatırlamıyorsam. Vatandaşımızı kaybetmiştik. Orada da mesela dereler çok ön plandaydı yanlış hatırlamıyorsam. Çiğli'de, keza Bornova'da, Laka Deresi hatırlayacaksınız.
Evet.
Yani artık şiirlere, türkülere de geçmiştir, konu olmuştur. Su akar yatağını bulur. Dolayısıyla siz suyun önünü herhangi bir ketle, bir engelle keserseniz o suyun akışı orada durmayacaktır. Kuşkusuz o kendine yeni bir yol bulacaktır, akacak ve beraberinde o akıntıyla birlikte her şeyi sürükleyip götürecektir bir taşkına dönüşüp. Nitekim 95'te yaşadığımız oydu. O kadar vatandaşımızı kaybetme nedenimiz oydu. Yıllar geçti. Yine Menderes'te iki vatandaşımızı kaybettik. Ama yaşanan benzer bir durum. Ne kadar dereler ıslah edilmeye çalışılsa da, ne kadar bazı dersler çıkarılıp artık dere yataklarına yapılaşma yapılmaması gerektiği konusunda en azından fikren ve teorik olarak bilgiler olsa da, ki bazen uygulamada hatalarla karşı karşıya gelebiliyoruz Bu nedenle işte altyapıdaki eksikliklerle beslenince böyle bir yandan da sevgili seyircilerimize izlettiğimiz bu görüntüler Çiğli'den mesela geride bıraktığımız hafta olaylarla karşı karşıya kalmamız muhtemel. Şimdi Helil Hanım, tabii daha çok biz barajlardaki doluluk oranını kuraklıklarda konuşuyoruz ama bir de yeraltı suları konusu var. Çünkü biz yeraltı sularını o kadar hoyratça tükettik ki özellikle tarımsal sulamada her isteyen her istediği yere sondaj çakabildi. Yer altından kullandığı suyu belirli alanlara yönlendirebildi. Oysa bu işin bir disiplininin olması lazım. Hatta yasal bir takım mevzuatlarla denetleniyor, korunuyor olması lazım. Su yönetiminin belki tek bir elde toplanıp yetki paylaşımının çok daha sağlıklı oluşturulması lazım. Şimdi eskiden 20-30 metrelerde kavuştuğumuz suya 300-500 metrelerde kavuşur olduk. Daha derine indikçe siz çok iyi anlatacaksınız şimdi bize, zehirli maddeler, bir takım kimyasallarla karşı karşıya kalma durumumuz da söz konusu olabiliyor ki yıllar önce İzmir'de yine bir arsenik tartışması yaşanmıştı, hepinizin malumu. Bir de böyle bakınca yeraltı sularının kullanımı konusundaki bu hayratlığın, hoyratlığın, bu disiplinsizliğin önüne nasıl geçmeliyiz? Neler önerirsiniz çevre mühendisleri olarak?
Temelde aslında konu sizin de bahsettiğiniz gibi suyun yönetilmesi, doğru yönetilebilmesi.
Evet. Evet.
Bunun için de hem kalite açısından hem de miktar açısından, aynı zamanda sektörel kullanımlar açısından da bu sürecin birbiriyle ilişki içerisinde üst ölçekte planlanmış, denetlenmiş bir sistematik içerisinde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Ülkemize baktığımızda özellikle su kaynaklarımız ve su kullanımı ile ilgili çalışmalarda bizlerin aslında suyu sonsuz bir kaynak olarak gördüğümüz, hiç bitmeyecekmiş gibi değerlendirdiğimiz, kullandığımız bir alışkanlığımız var. Oysa biraz önce de bahsettim, ülkemiz su zengini bir ülke değil.
Değil. Değil.
Ve kaynaklarımıza baktığımız zaman şu anda miktar ve kalite açısından da değerlendirdiğimizde aslında oldukça kritik bir seviyedeyiz. Bu noktada yüzey sularımız kadar yeraltı sularımız da çok önemli. Özellikle
Biraz ihmal ediyoruz onu. Genelde biz barajlara odaklanıyoruz susuzlukta ama yeraltı sularını ihmal ediyoruz.
evet. Su ile ilgili değerlendirmelerde hep barajlardaki doluluk oranlarını konuştuk. Oysa suya her faktörde olduğu gibi biraz önce söyledim, bütün olarak bakmak gerekiyor. Barajlar yüzeysel su kaynaklarımız, su kullanımımıza yönelik en önemli aktörlerden bir tanesi. Hem kullanımı ve mühendislik açısından iletimi, maliyetleri ve kontrollü aşamaları ile ilgili en önemli aşama. Ancak yeraltı suyu ile ilgili de bu birbirini entegre olarak bütünleyen bir parça.
Tabii birbirini tetikleyen süreçler, çok doğru.
Kentlerimize baktığımız zaman İzmir'de su kullanımına baktığımız zaman yeraltı sularının %60, yüzey sularının %40 civarında olduğunu görürüz temin edilen.
Evet.
Manisa için bu oran neredeyse tamamı yeraltı sularından kaynaklanıyor Manisa'nın su ihtiyacı.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla yerin altında bir değer olarak gördüğümüz suyun da miktar ve kalitesinin çok doğru bir şekilde izlenmesi önemli. Tabii biz baktığımızda özellikle yeraltı sularına yönelik olarak aşırı çekimler, yine yeraltı suyu kaynaklarının kirlenmesi ve yürütülen diğer faaliyetlerle yer altındaki zaten akiferlerdeki hareketler, süreçler, buna ilişkin yapılan müdahalelerle yine insan eliyle, sanayi, madencilik ya da diğer faktörlerle bunların ardışık etkileri olarak yeraltı suyuna olan etkiler, işte halkımızın da zaman zaman konuştuğu aslında suyun yön değiştirmesi gibi algılarla ya da kaybolması gibi algılarla ortaya çıkan sonuçlara yol açabiliyor.
Faaliyetler, doğru.
Aynı zamanda aşırı su tüketimi şu anda geçmişte çok daha kısa mesafelerde yeraltı suyunu temin etmek mümkünken şu an 150, 200, 250 metrelere inilen süreçleri getiriyor. Bu noktada tabii suyun doğal yapısı içerisinde de toprak yapısı içerisinde bulunan bir takım malzemeler aslında doğal olarak herhangi bir sorun yaratmazken su seviyesinin düşüklüğü, miktardaki düşüklükle beraber suyun içerisindeki miktarının artması, oranının artması tabii o suyun kullanım durumunda da sıkıntılar yaratabiliyor.
Bazı tabii mineraller, evet. Doğru.
Özellikle İzmir'de geçmiş dönemlerde de yaşanan aslında evet, toprak doğal yapıda bulunan bir yapının su seviyesiyle ilgili azalmalardan kaynaklı kış ve yaz süreçlerindeki azalmalardan kaynaklı oranının değişmesi.
Arsenik konusu değil mi? Ve tehdit oluşturdu kent için.
Tabii ki aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü'nün bizim ulusal uluslararası standartların, mevzuatların sağlıklı su açısından belirlediği kriterler vardır. Bu kriterlerdeki düzenlemeler, değişikliklerle ilgili süreçler gerçekleşmişti. Tabii biz bunu yaşamımızda doğrudan hissediyoruz, yaşıyoruz. Ama ben şunu paylaşmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
Ülkemizde yaklaşık 25 tane su havzamız var, yüzeysel su havzamız. Bunlara ilişkin bakanlığın çeşitli çalışmaları var, yerel yönetimlerin çeşitli çalışmaları, farklı kuruluşların çalışmaları var. Bu noktada değerlendirmelere baktığımızda biz bunu hep paylaşıyoruz. Suyun miktarı, akış rejimi, aslında nehirlerimizde, derelerimizde akan su ne kadardır diye baktığımızda her birimizde yakın çevremizde artık suların kuruduğunu, eskisi gibi gürül gürül akmadığını zaten vatandaş olarak da görüyoruz.
Görüyoruz.
Ancak bilimsel çalışmalar da bize bunu gösteriyor. Dolayısıyla bir miktar sorunumuz var. Aynı zamanda yine Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün yaptığı çok değerli çalışmalar var. Havzalarımızdaki su kalitesine, burada yapılacak çalışmalara, alınacak önlemlere ilişkin, taşkın süreçlerine ilişkin planlamalarında yapıldığı bütünsel çalışmalar var. Buradaki verilere baktığımızda yüzeysel su kaynaklarımızın neredeyse %75'inin kirli olduğunu, aynı şekilde yeraltı suyu kaynaklarımızın yaklaşık %40'ının kirlenmiş olduğunu, miktarlarında çok ciddi azalmalar olduğunu, ancak bu kirlilik azalma dolayısıyla su kısıtımıza karşın nüfusumuz, kentleşmemiz, sektörel tüketimimize baktığımızda tam tersine bir artışın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu dengesizlik içerisinde aslında bugün yaşadığımız tablodan çok daha karanlık bir tablo bizi bekliyor.
Evet.
Ve Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün yine mevcut su kaynaklarımızla ilgili, havzalarımızda, yeraltı ve yüzeysel sularımızla ilgili değerlendirmelerde bunların miktar ve kalite açısından etkileyen faktörler kentleşme, kentlerden kaynaklı atık sular, ve kirleticiler, sanayiden kaynaklı kirleticiler, madencilik faaliyetleri, jeotermal enerji gibi zaten ülkemizin farklı alanlarında gördüğümüz, bizlerin de sürekli dile getirdiğimiz faaliyetlerin yönetilemeyen çevre boyutlarının yarattığı çevre kirliliğinin oluşturduğu sonuçla karşı karşıyayız. Ve acil önlenmesi gereken, alınması gereken önlemleri ortaya koyduklarında yine bilimsel çalışma ve raporlarda bu önlemler alınsa bile 20-25 yıllık sürede çok bariz bir gelişme kat edilemeyeceğini, ancak daha uzun sürelerde çok daha kontrollü, denetimi yüksek bir şekilde bu süreç devam ederse 25-30 yıl sonrasında iyileşme öngörüleceği ifade ediliyor. Ki biraz önce bahsettiğim gibi nüfus, kentleşme ve diğer tüketim hızımıza baktığımızda maalesef bu sonuçları iyiye götüren değil, kötüye götüren bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız.
Karşı karşıyayız.
Ancak yaşam, çevre sorunları yaşamamızı doğrudan etkileyen, sadece bizi değil, bizden sonraki nesilleri de doğrudan etkileyen bir süreç olduğu için çok da geç olmadan artık önlemlerin tartışıldığı değil, acil müdahalelerin yapıldığı, önlemlerin alındığı, denetimlerin gerçekleştirildiği bir süreci yaşamak zorundayız.
Tabii hala önlemleri tartışıyorsak zaten bir arpa boyu yol alamadığımızı, yaşanan olayların sürekli tekrar etmesinden ve bedellerinin de hep ağır olmasından zaten anlayabiliyoruz.
Ağır olmasından.
Yani bu çok sürpriz de bir durum değil. Şimdi hep İzmir'i konuşuyoruz maalesef. Yayından önce de söyledik ya, bir yılda başına gelmeyen kalmadı neredeyse kentin artık. Yani felaketlerle anılır oldu. Aynı gün içerisinde depremi, seli, öyle değil mi yaşadık İzmir'de?
Şunu söylemek lazım belki, Türkiye'deki değerlendirmelere baktığımız zaman aslında şu ana kadar yaşadığımız süreçler, biraz önce de bahsettim, doğa olaylarının bizim yanlış politikalarımızla yönetemediğimiz bir sonucu. Ama aynı zamanda tabii meteorolojik faktörlere, değerlendirmelere baktığımız zaman özellikle son yıllarda Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün de diğer kurumların da bununla ilgili yaptığı açıklamalar var, bilimsel raporlar var.
Bir ciddi iklim dengesizliği var.
Afet, evet, afet olarak tanımlanan olayların sayısında artış oldu.
Artış tabii.
Örneğin yine yayınlanan verilerde 2019 yılının dolu felaketinin yaşandığı, en önemli, en çok yaşandığı yıl oldu.
Doğru. Yıl. Evet. Ki bu da ekili alanlara, tarımsal alanlara çok büyük zararlar verdi.
Tabii ki çok büyük zarar verdi. 2020 yılında felaketlerin büyük bir bölümünün sel ve yağış olarak gerçekleştirildiği. Buna ilişkin değerlendirmelerde de özellikle Antalya, Zonguldak, İzmir, Muğla gibi bölgelerin bunlardan çok etkilendiği, Karadeniz bölgesinin bunlardan çok etkilendiği verilerle ortaya konuyor.
Doğru. Doğru.
Ve değerlendirmelere baktığımız zaman aslında yıllık yağış tekerrürlerinde bizim de kentlerimiz planlanırken ya da altyapıya yönelik yatırımlarımız planlanırken uzun vadeli yağış tekerrür dediğimiz yağış rejimleri dikkate alınır.
Rejimleri esas alınır değil mi?
Ancak bu değerlendirmelerde artık yağış miktarı, sıklığı, rejimindeki değişikliklerin daha kısa vadelerle gerçekleştiği, dolayısıyla planlamaların da artık bu noktada değerlendirilmesi gerektiği önem kazanıyor.
Çok da öngörülemiyor sanki eskisi kadar. Evet. Daha acil ve daha refleks gösterebilecek planlamalar.
Aynen. Ve şu ana kadar altyapı eksiklikleriyle değerlendirdiğimiz sürece ilave bir yük olarak bu meteorolojik faktörler, afetlerdeki artış ve aslında kısmen yaşamaya başladığımız ama sonuçlarını daha da ağır yaşayacağımız iklim değişikliği faktörü de gelecek. Biz bir taraftan kuraklıkla mücadele etmeye çalışırken bir taraftan gelen yağışların afete dönüşmesiyle, sıcaklıktaki değişimlerle ve suyun biraz önce bahsettiğim gibi miktar ve düzenindeki değişikliklerle mücadele etmek zorunda kalacağız. Bu bizim aynı zamanda gıda güvenliğimize, sağlıklı içme ve kullanma suyuna erişimimize, nüfus yapımıza, sosyoekonomik faktörlere etki edecek. Dolayısıyla tüm yaşamımızı etkileyecek bir süreç.
Şöyle mi anlıyorum? Yani sosyal medyada son dönemde çok moda olmuş bir tabir var ya, kötü günleri çok şükür geride bıraktık, artık bizi çok daha kötü günler mi bekliyor bu anlamda? Yani bu felaket tellallığı yapmak değil ama belki biraz daha hazırlıklı ve temkinli olmak açısından öngörülebilecek bir durum olsa gerek.
Tam da söylediğiniz gibi, çünkü şu anda yürüttüğümüz faaliyetler, çalışmalar, kentlerimizi konuşuyorsak kentleşme politikaları şu an yaşadığımız olumsuz faktörlerin sebebi.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bu olumsuz faktörleri azaltmaya yönelik çalışmalar yapmazsak hem bu faktörlerin sebebi olduğumuz gibi bu faktörlerin yaratacağı diğer felaketlere de hazırlıklı olmak zorundayız.
Zorundayız.
Dolayısıyla iki katı bir yük ve güç görevler bizi bekliyor ama maalesef sonuçları, hasarları çok daha büyük olarak karşımıza çıkacak.
Daha ağır olacaktır. Evet, maalesef bunu da öngörmemiz lazım. Bir kısa reklam arası zamanımız gelmiş Helil Hanım. Reklamı verelim. Onun sonrasında yine hem Alaçatı'daki hortumda biraz konuşalım. Çünkü farklı bir doğa olayı. Bizler için çok alışık olduğumuz bir şey değil. Biz daha çok hani okyanuslarda olmasını bekliyorduk. Bu kadar büyük kuvvetli bir fırtına sonucu oluşabilecek hortumların daha büyük açık denizlerde olacağını umuyorduk. Çocukluğumuzda falan hep Amerika'da gördüğümüz veya işte deniz aşırı ülkelerde, kıtalarda gördüğümüz bir doğa olayıydı. Şimdi burnumuzun ucuna kadar geldi. Özellikle Alaçatı özelinde buna ne yol açtı? Biraz onu da konuşalım ve bir çevre mühendisi gözüyle sizin değerlendirmelerinizi alalım. Programımızın ikinci bölümünde birkaç başlıkla daha sevgili seyircilerimize seslenelim istiyorum. Değerli seyirciler, Gündem Özel bugün Türk Mimarlar Mühendisler Odaları Birliği Çevre Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Helil İnay Kınay'ı ağırlıyor. Lütfeder ekranlarınızın karşısında kalmayı sürdürürseniz kısa bir reklam arasının sonrasında yine belki İzmir merkezli gibi görünse de aslında bütün Türkiye'nin ortak sorunları, dertleri olan konuları burada konuşmaya devam edeceğiz.